Hı? Ne dedin?
Temizlik malzemesi. <laughs> Yani
Seni BİM'de görmüşler aşkım.
yakalandı. Böyle bir alışveriş yaptık toplu BİM'den ama temizlik malzemesi hiç alamadım. Çok ağır olduğu için dedim ki onları online alırız A101'den diye düşündüm.
Şimdi A101'den istiyoruz. Her şey eksik geliyor. Problem oluyor yani.
Evet, bayağı.
Mecburen kendimiz geliyoruz, taşıyoruz yani. Mesela Duru marka pirinç istiyorsun, sana Makbul diye bir pirinç, tuhaf pirinçler gönderiyor.
<laughs> Hazır poşetler.
Değil mi?
Hadi bakın, çok ağır oldu ama.
Hadi bismillah.
Şöyle bir tane var. Güzel değil.
Erkek kısıtlı biraz değil mi?
Erkek şu yani. Şurada. Uyku tulum bakıyorum da. Bu kadar var erkek. Neden bilmiyorum.
Kız ürünleri daha mı çok satılıyor acaba?
Mont da aynı şekilde mont alacaktık. Hep kız kız montu burada.
Waikiki'ye de bakacağız.
Uyku tulumu. Burada daha ucuz. Belki de 110.
Biraz büyük gibi geldi gözüme ama.
Bir yaş.
Öyle mi?
Bunların şeyleri büyük oluyor. İçine pijama falan da giydiriyorsun bunu.
Fiyatını da söyle.
Bu 93 TL. Çok tatlıymış. Şunun renkleri olsaydı alırdım. Aa! Ay çok güzel ya.
Şey gibi aşk.
<laughs> Çok tatlı ama.
Joe Dalton gibi.
Ay çok beğendim.
Güzel de büyük herhalde değil mi?
Ha, dur bakalım.
Kalmamış bedeni.
Evet, şu vardı. 2 yaş bunlar. Aslında 2 yaş alacaksın da işte. Daha iyi olur yani.
Öyle mi diyorsun?
Tabii. Bak bu 2 yaş, bu 1 yaş.
Ha.
Gördüğün gibi çok minim fark var yani.
Bilemedim aşkım.
Neyi bilemedim? Çok mu büyük oluyor 2 yaş?
Hangisini <laughs> alırız diye bilemedim. 1,5 yok mu? 1 ve 2 mi var yani?
Bak bunu bitirmişler çünkü çok güzel.
Aşkım 1,5 yaş yok mu?
1,5 yaş olması lazım.
Bence 1,5 olsa süper olurmuş.
Bu 2 yaş. Burada başka erkek yok bu arada. Bitti. Şu var bir de 3 yaş. Bunlar büyük. Bunlar büyük. Burası bitti. Bu da erkek. Bu da 4 yaş. Kız. Abi bu niye kız ya? Ben bunu çok beğendim.
9 ay bu. 1.
Waikiki'de inşallah vardır mont.
Bakacağız. 2 yaş. Sanırım bu var aşkım, başka yok şu an.
Güzel ki o.
1 yaş bu.
1,5 yok mu? Baktın mı yaş?
Şimdi bak. Şöyle kalınlığına bak. İçine bunun ince bir pijama giydiriyorsun. O yüzden böyle bol bol daha rahat etsin diye genelde kocaman alıyorlar.
Bunun içine pijama giyilmez aşkım.
Pijama, atlet ne olursa.
Zıbın olur işte.
Yani fark etmez. Hani çok soğuklarda.
Yani doğalgaz yanacağı için aşkım. Onu da hesap et.
2 yaşına bir de bakayım şunu. Çok bir şey fark ediyor mu? 2 yaşı da bir.
Aşkım çok fark etmiyor.
Etmiyor değil mi?
Hı hı.
Büyük olacak aşkım. Normal tulum gibi değil yani. Öyle düşünme.
Öyle mi? Kaybolsun içinde diyorsun.
Heh, kocaman oluyor. Rahat ediyor uyurken.
O zaman olabilir. Çok şey olursa değiştiririz aşkım. Al gitsin ya.
Çok mu büyük bu ya? Çocuğum benim şu an 1 yaşına girecek ya. Bir mi alayım? Seneye bir tane daha alacağız o zaman.
Yani aşkım alır. Seneye mi? Aşkım seneye kadar oho. Bu kış bunu giysin de.
Kalınlığı çok güzel. Çok kalın değil. 80 santimmiş bak. Bizim çocuk o kadar vardır şu an. <laughs> Silaç. Boyu.
Bir yaş al, bir yaş.
1 yaş alıyoruz. Keşke 1,5 olsa.
Keşke. Başka renklerde bak. Varsa başka renk alırız.
Başka yok ki aşkım.
1,5.
Erkek yok ki. Onlar çok büyük.
Şunlar.
Hangisi?
Beyazlar.
Bu mu?
Ha mesela örneğin.
Onların hepsi 3 yaş, 2 yaş. Büyük.
Şu griler.
Çok çirkin onlar.
Çirkin mi?
Buna bakalım. Bunda var mı? 1 yaş, 2 yaş. Yok aşkım, 1,5 yok.
Yok değil mi? Kaçtan düşmüş bunlar?
Bunlar tanesi 35'ten düşmüş.
25'e mi düşmüş?
Evet.
Elindeki daha uygun sanki.
Çok 20 lira.
Evet. Bu kaçtan düşmüş? Bu da 60 liraymış. Tanesi 30 liraymış. 20'ye düşmüş.
Evet. Ya çok iyi oluyor evde bunlar ya.
Tulum kolaylık ya.
Giydiriyorum hemen çıkıyor.
Bak bunlar hep sarı etiketli aşkım.
Burada tulum yok ama.
Şurada. Kaos var ama. Bir şey bulabilirsen. Hepsi sarı etiketli bunların.
Ay çok kötü.
Bak küçücük aşkım. Siraç da bunlardan giyiyor.
Ya.
Büyüdü artık.
Şu var bir de tulum, bakalım mı? Büyük küçük bunlar.
Kırmızı olsun diyorsun yani. 10 lira fazla olsun.
Ne demek istedin? Bir şey.
Arkadaki mavi güzel ama.
Ha aşkım. 9 ay kesin yoktur bedeni, tabii ki yok. Neden olsun?
Yok mu? Ha burada da var bak. Aynı renk.
Bunlar küçük.
Mavi mavi diyorum.
Küçük aşkım, küçücük bebek.
Ha.
Bunlara bakayım. Yani ucuza bulduğum için aşkım ve yaş bulamadığım için çok fazla.
Hı hı.
Bunu dedim alalım.
Al aşkım. Beden yok herhalde başka.
Bu 2 yaş bir de büyük bir de.
Hı, İşte. Bir yaş yok mu?
Yok.
E al o zaman abi. İndirimde madem aşkım giyer işte. Tulum kolaylık.
40 lira bu tanesi 20'ye geliyor.
Yani.
Şimdi şeye baktım ben Waikiki'de, internette baktım 130 lira ikili tulumlar. Ve böyle yani kalitesi.
Ne kadar?
130, 100, 120, 110 ikili.
Hmm.
Hani bu böyle bayağı bir uygun geldi bana. Desenlerine bayılmasam da başka da beden olmadığı için.
Beyaz olabilir aşkım. Beyaz çok yakışıyor Siraç'a.
Ay bu çok güzelmiş. Ama bu indirimde değil aşkım.
Ha. Sarı etiketliler indirimde aşkım.
50 TL. Bunu mu? Bunu
O ne kadar?
47.
7 lira mı fark var?
47 lira ama o bir tane.
Ha tek mi?
Hı hı.
Bir tanesi mi 47 lira?
Evet, öyle şu an tulumların fiyatı. O yüzden bunu görünce bir şaşırdım.
Ne diyorsun ya? Bir tane de 47 lira çok bence yani. Yani iki tulum 100 lira gibi oluyor.
Öyle zaten.
Hadi 30-30 olsa neyse bak bu öyleymiş.
Keşke şey olsa, beden olsa daha farklı renk alırım da yok yani. Arabayı alsana yine.
Alırız aşkım ya. Nereye gitti araba? Arkada mı kaldı?
Burada ya.
Ha. Siraç'a oyuncak bakıyoruz da. Genelde yaş büyük oluyor ayları.
Evet. Ben şu tarafa gideyim.
Kafayı yiyorum şu oyuncakları görünce ya.
Bizim zamanımızda böyle oyuncaklar çok böyle yok, çeşit yoktu yani. Yani vardı da ne bileyim alamıyorduk herhalde.
Siraç'a oyun odası yapacağız bu arada.
Ha aynen. Oda yapacağız Siraç.
Birlikte yaparız inşallah. Çekeceğim hepsini.
Şimdi odada yatırmayız onu büyük ihtimalle bir 3-4 yaşına kadar falan. Ama Tuğçe dedi ki bir şey alalım, bir oyun halısı alalım, perde falan alalım. Yapalım odayı, orada oyun oynar en azından dedi. Bu oyun halıları var ya, böyle araba yolu var bilmem ne. Şimdi erkek çocukları bir de arabayı çok seviyor. Şimdi ona öyle bir halı alacağız. Güzel bir fon perde alalım dedik. Odası mavi, işte böyle sarı bir perde alalım dedik falan. Güzel bir oda yapacağız. Şu an oda böyle kullanmadığımız şeyler çok var odada. Onları böyle bir ayıklamak gerekiyor. Şu an Siraç çok oyuncaklarla oynayamıyor. Her şeyi ağzına alıyor, atıyor. Bu tip oyunlar oynuyor yani. Şu an <laughs> çok ilkel yani, ilkel. Şu hoşuma gitti ama. Siraç'ın böyle zevkini böyle hayal etmeye çalışıyorum da. Hangi oyuncağı sever acaba diye.
Ben bir bölümünü şunlarla kaplatıyorum ama o zaman.
Şey yere mi?
Hı hı.
Ne diyor? 10 metrekare mi diyor aşkım?
Hı hı.
İyiymiş. Ama halı gelecek, oyun halısı.
Boş yer var ya. Bir yerine koyarız.
Balkon tarafına mesela olabilir.
İşte onu dedim. 10 metrekareymiş. Küçük değil değil mi?
10 metrekare. İyi. Ne kadar fiyatı? 50 lira mı?
Evet.
Bundan iki tane alsan bayağı bir yer tutar yani.
Yani bundan alalım. İşte salona da koyabiliriz biliyor musun oraya? O boşluk yeri.
Bunları mı?
Hı. Düşerse üstüne düşer.
Fırça mı?
Diş için parmak fırça ama bulamadım.
Ha, parmağına takıyorsun. Aşkım daha erken değil mi ya?
Ama işte
İki tane dişi var aşkım çocuğun ya.
4 4 ama çıktıktan itibaren kullanman gerekiyor.
Ha? Ya 4, 2 altta 2 üstte. Bence erken aşkım ya.
Ama diş çıktıktan itibaren temizlemen gerekiyor sonuçta dişi yani. Diş çıkmış, orada duruyor bu kadar.
İyi de neyle fırçalayacağız? Suyla mı?
Ya hiçbir şeyle.
Ha?
Hiçbir şeyle.
Ha, suyla sadece.
Hı hı.
Aşkım macun bile kullanamıyorsun. Dişinde bir şey kalmıyordur ki onun.
Ama etkileniyordu diş minesi. Şunlardan istiyordum ben ama çok pahalı ya.
Ne o ya?
Ne ki yani?
Ne aşkım?
Bölümlü tabaklar var ya bölümlü.
Tabldot.
Çok pahalı. Böyle
130 lira diyor. Şaka mı bu ya?
çeşit yok bir de. Başka çeşit yok.
Harbi sistem çalışmıyor diyor aşkım. Kasalar çalışmıyor mu? Gelecek mi?
Belli değil. Yani bir şey söyleyemeyiz.
Hadi.
İsterseniz ayırabilirsiniz o şekilde.
Aa, yandık aşkım.
Evet ya. Bekleyelim biraz, gelir muhakkak. Şimdi öyle bırakmazlar yani.
Belli değil diyor.
Yani şey olacağını zannetmiyorum.
Ben de zannetmiyorum da belli değil diyor.
Saat veremiyor çünkü. Ayırıyorlar bak. Herkes ayırıyor. Biz de ayıralım. Çay aldım bu arada. Kendime ve Siraç'a.
Hangisi? İyi geceler mi?
Evet bu.
O bana
Ben de içeceğim.
uyutur belki.
Onun da mamasına şey yapacağım.
Bu ara iyi gerçi uykusu. Biz iki salak bir mont giydiremiyoruz çocuğa. Çok yakıştı babacığım. Bak parmakları görünüyor aşkım. <laughs> Demek ki oğlum.
Biraz büyük mü alsak acaba?
Bu ufak zannetmiyorum ufak olduğunu aşkım. Kolu geçmedi çocuğun. He?
Hı? Giydim ya. Bir şey söyleyeceğim. Çok zor bir şey. Mont giydirmek bu kadar zor olmamalı ya.
Aşkım ne bileyim. Dene bakalım.
Ben nasıl giydireceğim bu çocuğa bu mont? Siraç şu an nasıl arkasına yaslanmak istiyor biliyor musun aşkım?
Uykusu da var. Kaka da yaptı. <laughs> Giydirmeye çalış. Çocuk diyor ki ya sıcak olduğu halde niye böyle yapıyorlar?
Olmadı aşkım.
Küçük mü?
Giydiremiyorum ki. Durmuyor ki.
Aşkım giydiremesen de bir fikir olsun diye diyorum yani. Sence bedeni nasıl?
İyi.
İyi değil mi?
İyi.
Yani çok da büyük olmamalı yani.
Yani iyi mi?
Değiştirebiliriz aşkım büyük olmazsa. Sen bir bak yine alıcı gözüyle.
İyi de giyimi zor oluyor işte.
Zor. Zor aşkım.
Tut.
Şöyle şeyler olsa daha kolay giydirilir. Bunu beğendik de biz.
130 liraymış fiyatı. Başka da mont yok zaten adam gibi. Siraç da kaka yapacak zamanı buldu.